Merhaba Hakan Bey, hoş geldiniz. Öncelikle sizi ve kısaca IBC firmanızı tanıyabilir miyiz?
Hakan Daltaban, IBC Solar Türkiye Genel Müdürüyüm. IBC 34 yıllık sadece tek işi solar olan bir organizasyon. Sektörde bu sene 34. senesini kutluyor. Dünyada yaklaşık 170 bin civarında referans olan bir organizasyonuz. Türkiye'de yaklaşık 4-5 seneden beri Türkiye'deyiz. Yeni çıkılan tebliğden 1 megawatt tebliğden sonra pazar açıldıktan sonra hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Türkiye'de örgütlü bir yapımız var. Bir bayi ve franchise ağımız var. 20 bölge ve 35 ili kapsayan bölgelere hitap eden ayrıca da bir de örgütümüz var.
Peki kısaca faaliyetleriniz neler? Güneş enerjisi alanında.
Güneş enerjisi, ya biz bir mühendislik firmasıyız. Anahtar teslim kuruluşundan, belki proje değerlendirmeden sonuna kadar finansman dahil bütün süreçlerin içinde olabiliyoruz. Projelerimizde anahtar teslim çözümler sunuyoruz. Yatırımcılarımızı her konuda doğru yönlendirmek, doğru yatırımlara sürüklemek ilkemiz. Pazarı büyütme konusunda bazı çalışmalarımız var. Bununla ilgili yurt dışındaki projeleri Türkiye'ye örnekler haline getirme gibi hedeflerimiz de var.
Peki biraz erken bir soru bu ama bugün fuarın ikinci günü. Fuar sizin için nasıl geçiyor? Gelen tepkiler nasıldı?
Uzun zamandan beri bu fuarda katılımcıyız. Gelen katılımcı düzeyi bu sene çok iyi. SolarEx uluslararası bir fuar olma, önemli fuarlardan biri olma yolunda hızlı gidiyor. Özellikle Orta Doğu ve İran pazarının Türkiye dışında da buraya talep ettiğini görüyoruz, gözlemliyoruz. Geçtiğimiz senelere nazaran yatırımcılar çok daha bilinçli. Yatırımcılar ne istediğini, ne yapmak istediklerini çok iyi biliyorlar. O yüzden yatırımcılarımızla sadece fiyatın dışında iş konuşuyoruz. Geçtiğimiz dönemlerde biraz daha işin nasıl yapılacağını anlatıyorken şu an gerçek projeleri konuşuyoruz. Oldukça verimli, oldukça güzel bir fuar geçiyor. Sanıyorum önümüzdeki sene 3 ol yetmeyecek. 4'e 5'e doğru çıkma yolunda taleplerinin artacağını düşünüyorum.
Peki İran pazarı dediniz ama onun dışında fuarda temas kurduğunuz ülkeler nereler oldu?
Afrika ülkeleri, Avrupa'da biz zaten Avrupa'da bir örgütümüz olduğu için biz Avrupa pazarına Almanya'dan hitap ediyoruz. İran pazarının dışında dediğim gibi Afrika ülkeleri, biraz daha Kuzey Afrika ülkelerinden talepleri görüyorum. Buralar Türkiye'ye eğilimi ayrıca gösteriyor. Orta Doğu pazarında çok büyük bir hedef olduğunu biliyoruz ama oradaki siyasetin biraz daha durulması gerektiğini, sıcak atmosferin biraz daha yerini sakin sükunete bırakması gerektiğini ve ondan sonra orada çok ciddi bir pazarın Türkiye üzerinden ilerleyeceğini öngörüyoruz.
Peki son olarak eklemek istediğiniz başka bir konu var mı?
Türkiye'de sektör çok hızlı gidiyor. Türkiye'de talep ve yatırımcı problemi yok. En büyük dertlerimizden bir tanesi regülasyonda düzenlemelerin artık tek elden standart haline getirilmesi. Günlük kararlar değil, toptan bu işin belki anayasasından sonuna kadar çözümlerin oluşturulması gerektiğini düşünüyorum. Bunlar bizim pazarımızın önünü çok daha rahat açacaktır. Burada ortak akılı hep beraber oluşturabiliriz. Biz de üzerimize düşen görevlere hazırız. Söylemek istediğim bunlar. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi fuarlar diliyoruz size.
Sağ olun.